Aşağıdaki tabloda DNA molekülünü oluşturan yapılar gösterilmiştir. Tabloda verilen bu yapılar ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. DNA molekülündeki tüm nükleotitlerde 1 ve 4 yapıları bulunur. 1 fosfat, 4 ise deoksiriboz şekeri. Nükleotitlerde fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik baz bulunmaktadır. Bu nedenle birinci ifademiz doğrudur. 2. DNA molekülündeki nükleotitler yapısındaki 2, 3, 5 ve 6 yapılarına göre isimlendirilir. Nükleotitler ismini bulunduğu organik bazın ismini alarak isimlendirilir. Bunlar 2, 3, 5 ve 6'da olan timin, guanin, adenin ve sitozin bazlarıdır. Doğrudur. 3. DNA molekülünün bir zincirindeki 3 ve 6 yapılarının sayısı kesinlikle eşittir. Bir zincirde kaç tane guanin, kaç tane sitozin olduğunu bilemeyiz. Eğer bize DNA yapısındaki guanin ve sitozin sayıları birbirine eşittir deseydi doğruydu. Çünkü DNA'mız çift zincirli yapıdadır ve her guanin bazının karşısına bir sitozin nükleotidi gelmek zorundadır. Bu nedenle bir zincirdeki guanin ve sitozin sayısı birbirine eşit olmayabilir. O nedenle doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.